Biz önceden biliyoruzdu ki evet çocuklar çok fazla etkilenmiyor, ölüm oranı olmaz, hastalanmazlar ama biz şu an biliyoruz ki aslında onlar da etkileniyor. Onlar da hatta süper taşıyıcı dediğimiz birden fazla kişiye bulaştırabiliyor. Bu nedenle çocuklarımız dahil herkes kurallara uymak zorunda. Maskesinden hijyene, sosyal mesafeye kadar. Ben aslında buradan izleyicilerimiz de özür dilemek istiyorum. Çünkü hepimizde şu an maske izleri var.
Evet hocam.
Yani herkeste maske izleri var.
Biz de sevgili izleyenler, biz de yayın harici maskeyle dolaşıyoruz.
Maske izleri silinmiyor.
Hep burada kanalımızda sağ olsun her zaman ekipleri, çalışan arkadaşlarımıza tedbirler. Biz tedbirlere uyuyoruz. Umarım sizler de uyabilirsiniz.
Biz de bu maske izlerini tabii herkes de bekliyoruz. Çocuklarımız dahil.
İnşallah. Hocam şimdi koronavirüs konusunu sordum. En önemli konulardan bir tanesi. Sizin uzmanlık alanınız, daha doğrusu bu konuda otorite sayılabilirsiniz. Çocukların beslenmesi. Biz maalesef veliler, biz çocukları böyle tıkındırmayı, sürekli yesin yemiyor demeyi çok severiz ama ne verdiğimizi de çok bilmeyiz. Çocukların gelişiminde beslenmenin önemi nedir hocam?
Beslenme aslında bir tek çocuk değil, herkesin, yani hamilelikten tutun 90 yaşındaki bir yaşlıya kadar önemli. Biz hele hele bu enfeksiyon döneminde, pandemi döneminde beslenmenin ne kadar önemli olduğunu biz biliyoruz. Özellikle anne sütünden başlayarak yaşlıya kadar önem arz ediyor. Hele hele pazartesi günleri artık okullar açılacak. Çoğu okulun da yemekhanesi açılmayacak büyük bir ihtimal bu pandemiden dolayı.
Evet. Yine beslenme çantalarına mı döneceğiz hocam?
Beslenme çantalarına yüklenecek aileler, onları düzenlerken karbonhidrat, protein, yağ oranını düzenli bir şekilde ayarlamalı.
İzninizle hocam, çok önemli. Sevgili izleyenler, çok kıymetli hocam Profesör Doktor Vefik ARICA hocam diyor ki bakın beslenme çantalarına neleri koyalım, çocukların beslenmesi için neleri koymayalım. Hocam kısaca bir özetler miyiz orada? Ne tip yiyecekler koyalım bu hem okul aşamasında hem çocukların zihni açısından?
En önemli şey çocuğun seveceği şeyleri koyacağız. Biz evet çok düzenli şeyleri koyduk ama çocuk sevmiyor, ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Olduğu gibi ya çöpe gidecek ya da geri getirecek. Çocukla anlaşarak neler koyabileceğimizi planlamalıyız önceden. Öncelikle bir kere bir meyveyi koymalıyız. Koymak zorundayız. Hele hele ara öğünler için meyve çok önemli. Küçük kuru yemişler dediğimiz bademdir, kuru üzümdür, incirdir. Özellikle yaş grubu da uyuyorsa bunlar bizim için çok önemli. Tabii karbonhidrat da sıfırlamayacağız. Hani belki bir dilim ekmek de yanına koyacağız. Bir buğday kökenli olanı koyacağız ama meyveleri ve bu kuru yemiş dediğimiz badem, kuru incir, kayısı türevlerini ara öğün şeklinde vermeliyiz. Zaten ana öğüne akşam yemeğine geldiği için çok fazla da yükleme yapmadan bir de en önemli şey bol sıvı tüketmesi lazım. Yanına mutlaka suyunu koyalım. Çünkü okullarda bu su belki olmayabilir. Hani genelde okullarda kantinler bazen açık olur olmaz veya sebiller olabilir ama bu dönemde muhtemelen bol sıvı tüketmeleri gerekir.
Su çok önemli yani. Su birinci, evet.
Hazır meyve sularından kaçınmalıyız. Belki organik dediğimiz ailenin saf sıkacağı şeyler olabilir ama en önemli su, bir kere sudan kaçınmamalıyız.
Hocam tabii Bu çocukların böyle hani yedirelim, iştahlı verelim ama bir de iştahsız çocuklarımız var bizim. Yani çocuklarda genelde çocuklardaki iştahsızlığın sebepleri nelere bağlı olabiliyor? Ya ben kendi mesela oğlumdan biliyorum böyle bazen. Oyuna daldığı zaman hocam mesela yemeği falan unutuyor. Soruyorsun oğlum hadi yemek yok, aç değilim diyor. Hani ama ne zaman çizgi film izlemek istese hemen acıktım diyor gibi. Çocukların böyle hani küçük cinlikleri var hocam.